Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizleri dinlemekte olan birbirinden değerli kıymetli kardeşlerimin üzerine olsun inşallah. Videomuza ve kanalımıza hoş geldiniz, sefalar verdiniz. Konu başlığımız şöyle sevgili dostlar: maddi veya manevi her türlü sıkıntıyı anında gideren tesbih duası. İmam-ı Azam Hazretleri tüm ömrünce bu duayı okumuştur arkadaşlar. Çok mükemmel bir duadır. Manasına bakıldığında değeri daha da iyi anlaşılır. Kim bu duayı sürekli okursa büyük sevaplara Allah'ın izniyle nail olur. Her derdine deva, şifa olur. Maddi ve manevi kazanımları çok olur. Evet, duamızın okunuşu ise şöyle sevgili dostlar. Bismillahirrahmanirrahim. Sübhanel ebediyyil ebed, Sübhanel vahidil ehad, Sübhane ferdis samed, Sübhane rafi'is semai bi gayri amed, Sübhane men basatel arda ala ma'in cemed, Sübhaneke men halakal halka ve ahsahum adet, Sübhane men kasamel erzaka ve lem yansa ahad, Sübhanellezi lem yettehiz sahibaten ve la veled, Sübhanellezi lem yelid ve lem yulad ve lem yekun küfüfen ahad, Sübhane men yarani ve yerifu mekani ve yerzukuni ve la yensani. Duamızın anlamı ise şöyle sevgili dostlar. Devamlı olan, ebediliğine son olmayan, tüm eksikliklerden arı, tertemiz olan Rabbimi tesbih ederim. O yüce Mevlam'ı hatırlar, anarım, gece gündüz yad ederim. Bir tek olan Allah'ı tesbih ederim. Tek bir şeye muhtaç olmayan Allah'ı tesbih ederim. Direksiz gökleri yükseltip tutan Allah'ı tesbih ederim. Yeri donmuş su, buz üzerine döşeyen Allah'ı tesbih ederim. Tüm mahlukatı yarattıklarını yoktan var eden, yaratan, sayılarını bilen Allah'ı tesbih ederim. Tüm canlıların rızklarını taksim edip hiç kimseyi unutmayan Allah'ı tesbih ederim. Arkadaş, eş, çocuk edinmemiş olan Allah'ı tesbih ederim. Doğmamış, doğurmamış, kendine kimse de denk olmamış olan Allah'ı tesbih ederim. Beni gören, yerimi bilen, bana rızık veren, beni hiçbir zaman unutmayan Allah'ı tesbih ederim. Anlamına gelmekte dostlar. Evet arkadaşlar, gün içerisinde en az 21 defa okuyalım inşallah. Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.